Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir misafirim var. Elmalı turta yapacağım. Şu anda beş tane elmayı soyup rendeledim. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın, iki buçuk yemek kaşığı şeker alıp iyice karıştırıyorum. beş altı dakika karıştırma muhtemelen yeterli olacaktır. Biraz kendiliğinden zaten sulanıyor. İçerisine herhangi bir şey dökmenize gerek yok. Yarım margarini yumurtayla iyice yoğuruyorum. Bu sırada iç harcım tekrardan pişmek üzere. Güzelce tereyağını eritiyorum. Hamur yoğurmak çok keyifli oluyor bu arada. Ben çok seviyorum hamur işlerini. İyice bir tereyağının erimesini sağlıyorum. Tereyağımız güzelce eridi. Bir bardak un döküyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Kulak memesi kıvamında olacak. Yoğurduktan sonra hamurumu ortadan ikiye böleceğim. Bir tane altta ve bir tane üzerinde olmak üzere ikiye bölüyorum. Daha sonrasında bir tanesini güzelce açıp ilk olarak alta borcama yerleştireceğim. Hamurum tam kulak memesi kıvamında oldu şu anda. Hamurumu açıyorum. Borcamın şekline göre yapmaya çalışıyorum aslında. Ne ince ne kalın arkadaşlar. Orta boyda açabilirsiniz. Çok kalın olmasına gerek yok. Biraz kendiliğinden yırtılıyor hamur. Şu anda tekrar ikinci hamuruma geçtim. Borcamımı güzelce yağlıyorum. İkinci hamurumu da açıp üstüne şekil olarak vereceğim. Bu arada elmalı turtanın iç harcı pişti. Onu soğumaya bıraktım. Biraz soğuduktan sonra hamurun üzerine eşit bir şekilde onu yayacağım.
Tekrar hamurumu açıyorum. İki tane hamur olması yeterli arkadaşlar. Bir alt ve bir üst için. Bu hamurumu keseceğim için birazcık fazla açmaya özen gösteriyorum aslında. Hamurumu borcama yerleştiriyorum. Soğumaya bırakmış olduğum iç harcımı şu anda içerisine dökeceğim. İç harcım soğumuş. Eğer sıcak koyarsanız hamurun erimesine neden oluyor. Aşırı derecede yumuşak düşüyor. Yani bu şekilde tadının daha güzel olacağını düşünüyorum. Eşit bir şekilde iç harcımı yayıyorum. Elmalar zaten çok şekerli olduğu için bazı tariflerde iki üç kaşık çay şekeri atılıyor. Ama ben onu çok tercih etmiyorum. Sadece bir kaşık olması bence yeterli oluyor. Artık ne kadar şekerli seviyorsanız ona göre iç harcına şeker ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tarçın zaten çok iyi bir şekilde yetiyor. Tam kıvamında oluyor. Yerleştirmeye devam ediyorum. Elmanın birazcık çok olmasını ve iç harcının güzel olması için biraz daha elmaları tam olarak yerleştiriyorum. Bu arada fırınımı açtım. yüz seksen derece fırını biraz ısınmaya bıraktım. Fırınım şu anda ısınıyor. Hamurlarımı eşit şekilde aynı hizada kesmeye devam ediyorum. Borcamın üzerine onu şekil olarak yerleştireceğim. yirmi yirmi beş dakika pişirmeniz yeterli arkadaşlar. Çok fazla pişirilmesine gerek yok. Yani üstünün çok az hafif kızarması yeterli olacaktır.
Bu benim şu anda ilk denemem değil. Daha önce yine çok yapmıştım ama bu sefer sizlerle paylaşmak istedim. Yapılışı biraz uzun sürüyor olabilir ama tadı gerçekten çok lezzetli oluyor. Kurabiye gibi yapanlar da oluyor elmalı turtayı. Ama bu şekilde misafir ağırlarken daha gösterişli, daha göz doyurucu oluyor diye düşünüyorum. Sizler de denemek isterseniz tarifi yine kanalımın altında bırakacağım. Tam tarifi oradan alabilirsiniz. Hamurum bitmek üzere. Tam olarak üstünün şekli bu şekilde arkadaşlar. Şu anda fırına atacağım. Fırına attım ve yirmi dakikada pişti. Afiyet olsun.